Tabii de kanalıma hoş geldiniz. Tam camın önünde çok iyi. Arkadaşlar merhabalar, ben Rumeysa. Tabii de kanalıma hoş geldiniz. Bugün odamın şeklini değiştireceğim. Odamın şimdiki hali dağınık ama kusura bakmayın çünkü değiştireceğim. Şimdiki hali bu. Artık yaz bitiyor, okullar açılıyor ve odamın şeklinden sıkıldığım için onu değiştireceğim sizle beraber. Tam camın önünde çok iyi.
Ee, bence odam çok güzel oldu. Ya odama eklemek istediğim birkaç şey daha var ama eklemem için birkaç daha malzeme almam gerekiyor. Malzeme almam için çarşıya gitmem gerekiyor. Çarşıya gitmem için okulun açılması gerekiyor. Okulun açılması için bir ay gerekiyor. O yüzden diğer videoda paylaşacağım devamını. Evet. Ama video daha bitmedi. İzlemeye devam edebilirsiniz. Videonun eski halini yan çek yan çekmemişim. Şimdi hatırladım. Ee, yeni haline yan çekeceğim. İyi seyirler. Yeni hali. Daha bitmedi. Eklemek istediğim birkaç şey daha var. Bu kadar. Böyle. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. İkincisini izlemeyi unutmayın.